Davullar. Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, minikler yetmiş kilo ikinci tur müsabakaları son on altı pehlivan. Saygıdeğer misafirler, sizlerden pehlivanlara bir moral alkışı istiyorum. Bir alkış yapalım pehlivanlarımıza. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Minikler yetmiş seksen beş kilogram pehlivanlarından Sivas bölgesinden Hüseyin Üzümcü, Bursa bölgesi.